Yakın zamana kadar her tren istasyonundan dijital kimlikle uçağa binmek mümkün değildi. Bugün mobil bankacılık uygulamalarını kullanıyor, devlet hizmetlerini alıyoruz, teknoloji hayatımıza hızlı giriş yapıyoruz. Ve burada Kazakistan Parlamentosu'nda bunlar hakkında, örneğin yapay zeka hakkında, sonra da bütün bir dijital kod hakkında yasalar gündeme geliyor. Bütün hiç abartısız dijital yasaların elçisi olan Milletvekili Ekaterina Smışlayva ile görüşmek üzere meclisteyiz. Bu teknolojinin geliştirilmesi için iyi koşulların nasıl yaratılacağı ve aynı zamanda bunların mümkün olduğu kadar yönetilebilir ve güvenli hale getirileceği ile ilgili ilginç bir sohbet olacak. Ben Ulyana Aşimova. bu Silvi televizyon kanalının hayatımızın nasıl değiştiği ve onu değiştirebilmek hakkındaki işinin eri programı. Bugünkü bölümde seyredeceksiniz. Bazı insanlar bana yasa tasarımda yapay zeka kullanıyor musunuz diye soruyorlar. Ben genel olarak söylüyorum, yasa tasarısında yapay zeka kullanmıyoruz diye cevap veriyorum. En azından şimdilik öyle. Yapay zeka'nın kullanımı nasıl düzenlenecek? Hemen söyleyeyim, dijital olan bir şeyi yasaklamak doğru değil. Sert kanunlar dijital uygulamaların kullanımının isteği bağlı olmasıyla telafi ediliyor mu? Şimdilik işler aşağı yukarı böyle yürütülüyor. Kişi kişisel veriler etkili şekilde nasıl korunur? Bizim veriler de büyük olacak mı? Bir de millet vekilinin günlük hayatından bahsedelim. Bakış açınızda direnmek veya uzlaşma aramak temelde iki farklı tutumdur değil mi? Ekaterina Smişlaeva, Meclis Milletvekili, Ekonomik Reformlar ve Bölgesel Kalkınma Komitesi Sekreteri. Merhaba Ekaterina Vasilievna. Merhaba. İlk sorun dijital yasalarla ilgili olacak. Şu anda parlamento çok ilginç ama anlaşılmayan konu üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyor. Bunun ülkede örnekleri var mı? Şu anda bütün dünya tam olarak neyin doğru olduğunu arama peşinde. Özellikle hukuki olarak. Dijital yasa aslında bütün yasama dünyası artık tarih yazıyor. Çünkü referansları yok. Avantajını bulmuş, başarılı olmuş iyi deneyimlerin kopyalanabileceği bir yeri yok. Yasaların olduğu yerlerde de henüz bunların uygulanmasının sonuçlarını göremiyoruz. Çünkü dijital teknolojilerin ömrü, dijital teknolojilerin çağı artık çok kısa. Düzenlenmiş olanın dahi doğru olduğunu kimse söyleyemez. Dünyanın farklı ülkelerinde dijital gelişme düzeyleri, genel olarak bu teknolojileri olan ilgi ve alaka düzeyleri farklı. Her ülke farklı miktarda ve kalitede teknolojileri toplumsal ilişkilerine sokmuştur. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında her şey çok spesifiktir. Biz her şeyden önce milli çıkarlarımızı, milli yetki alanımızı, dijital gelişmişlik düzeyimizi düşünmeye ve bunlara odaklanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yasaların büyük çoğunluğu Kazakistan ve bu coğrafyaya özel olarak yazılıyor, geliştiriliyor. Ama kesinlikle uluslararası deneyimi inceliyoruz. İkinci önemli husus budur. Bu konunun riskleri neler olabilir? her zaman hata yapma riski vardır. Çünkü bazen teknolojinin özü tam olarak anlaşılmıyor. Bu teknolojinin toplumsal ilişkiler sistemine nasıl entegre olacağı ve ne gibi etkiler yaratacağı ise henüz belirsizliğini koruyor. Riskleri öngörmek mümkün. Ancak bunlar gerçekçi tahminlerden ziyade fantastik tahminler olacak. Çünkü birçok teknoloji yasa yaşam döngüsünü tamamlasa da bu süre zarfında teknoloji değişmekte ve ilk düzenleyici standartlar Artıq ona uyğun olmaya bilər. O zaman bütün böylesini xüsusi dəyişən bir sektor üçün oluşturulması, tənzimlənməsi və başqaları olduqca uzun bir süreci kapsayan qanunların necə yazılacağı haqqında danışalım. Tamam. Dijital Kalkınma Bakanlığı yapay zekaya ilişkin yasayı duyurdu. Şu anda muhtemelen yapay zekanın ne olduğunu herkes anlamıyor. Çok uçuk değil mi? Örneğin chat en çok anlayabildikleri bu olsa gerek değil mi? Sonra bir yasa tasarlanıyor. Öncelikle neden bir yasaya ihtiyaç var? İkincisi yapay zeka nasıl denetlenebilir? Genel olarak baktığımızda bir yasanın şart olduğu sonucuna vardık. Neden? Birincisi, yasa bir yandan güvenliğinin sağlandığı anlamına geliyor. Modelin bir de olumsuz tarafı var. Düzenleme olmazsa yatırımcı gelmez. Çünkü her yatırımcı mutlaka regulasyon alanına bakar. İleride bir yasa çıkarsa diyor. Evet, ben yapay zeka yasasının olmadığını dikkate alarak ülkeye yatırım yapacağım diyorum. Yarın bir gün bana burada yasamızı çiğniyorsun. Çünkü bir yasa çıkarmaya karar verdik diyeceksiniz diyor. Yani yatırımcı için istikrarın olması çok önemlidir. Eğer oyunun bir kuralı varsa o da oyuna girdiğinde yatırım hacmi başta olmak üzere buna bağlıdır. Aslında bugün dünyadaki bütün ülkeler bu değişimlerin ön saflarında yer almaya çalışıyor. Ama orada belli rollerin olduğunu da anlamanız lazım. Yani kullanıcı ülkeler var, geliştirici ülkeler var, büyük üretken modellerden bahsediyorum. İlerlemenin apaçık ortada olduğu ve yapay zekanın dünya çapında ekonomik ve sosyal süreçlerdeki rolünün apaçık ortada olduğu bir dönemde trenin en arkasında kalmamak için bu teknolojinin mümkün olduğunca sorunsuz bir şekilde bizim yetki alanımıza girmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ne kadar açık olduğunu anladır mısınız? Yani daha önce üretim otomasyonundan bahsettiğimizde bazı teknik operasyonların değiştirilmesinden de söz etmiştik. Bu gün akıllı operatorionların dəyişdirilməsindən bəhs edəyəcəyik. Bu bambaşka bir səviyyə. Bunlar böyük verinin ixtelanması, bunlar çeşidli yardımçılar, bunlar hər türlü məsləhət. Bu arada qazetecilikdə də rutin dən bir sapmadır. Məsləhətçilərin bana əşik açılan nasıl kullanılacağını dəfələrcə sordular. yani yapay zekanın çok kısa sürede büyük veriyi işleyebilme gibi büyük kabiliyetleri olmasından dolayı ekonomiye katkısının çok büyük olacağı aşikardır. Bizim 10 yıllarımızı alan bir işi o 10-15 dakikada hatta bazen 10 saniyede yapıyor. Peki neden her insan bunu hissediyor? Çünkü günümüzde kullandığımız arama motorlarında dahi GPT bulunmaktadır. Yani bugün artık bir arama motorundan sadece materyali isteyebilir ve GPT'nin hazırlayacağı kaynakları kendisi toplayacak, yapılandıracak, verecek bir özet isteyebilirsiniz. Hatta yakın zamanda meslektaşlarımla GPT tağında metinler diye bir tabirin olduğunu tartıştık. GPT'nin hazırladığı belli oluyor. Yani görmeye başlıyorsunuz zaten. Bunun bir talep olduğunu anlıyorsunuz. Sizin şunu söylemek istiyorum. Artık dünyadaki bazı yayın kuralları, yani bilimsel dergilerdeki ve benzeri yerlerdeki editörler bir kişiden GPT sorularını ve yanıtlarını makalenin metnine eklemesini istiyor. Böylece bunu birinci kaynak olarak kullanarak yapay zekadan ne kadar yaralandıklarını görebiliyorlar. Bu birinci husus. İkinci husus ise günlük hayatta gördüğümüz hepimizin kullandığı şeylerdir. Ama bunlar şimdilik sadece oyuncaklar. Size şunu söylemek istiyorum. Bunlar sadece eğitim seansları. Daha neler olacak bakalım. Çeşitli türden yerleşik yapay zeka çözümleriyle ilişkilendirilen an, örneğin bugün mevcut olan çeşitli türden planlama sistemleri değerlendirmede, tahminde, karar almada, örneğin kanun yönetimi sisteminde çalışan matematiksel modeller vesaire. Evet, belki de halihazırda kullanılıyordur. Karmaşık sistemleri kontrol edenler, Mesela bir taksi hizmeti. Günümüzde yapay zeka kontrolü ele almış durumda ve arz talep dengesini otomatik olarak düzenliyor. Fiyatları yükseltiyor, düşürüyor. Bunlar yapay zekadır. Bu yapay zekanın pin tarımının her yerdeki video izleme sistemine entegre edildiği anlamına geliyor. Yani bugün tıp alanındaki bu teknolojilerin büyük hacimli verilerin işlenmesi ve kesin sonuçları, sonuçlara varılması noktasında yapay zekayı nasıl kullanmaya başladığını görüyoruz. Ama bugün tıpta bunların hepsi pilottur. Çünkü bir yasa çıkana kadar tıp muhtemelen yapay zekayı tam anlamıyla kullanmaya cesaret edemeyecek. Bizim için neyi hatırlamamız ve yasanın neyi hedeflediği önemli. Bunlar aslında güvenlik sorunları değil mi? Bu bir güvenlik ve gelecekle ilgili sorumluluk meselesidir. Yapay zeka hukukun konusu değildir. En azından şimdilik. Şimdilik mi? Ömrümüz yettiği kadar umarım şimdilik bu kadarıyla yetineceğiz. Ama belki, belki de çocuklarımız hangi seviyede gelişeceklerine bağlı olarak bazı hukuki işlemlerle karşılaşacaklardır. Bu yasalı nasıl düzenlenebilir? Ya her şeyi yasaklanır ya da her şeye izin verilir. Burada denge nasıl sağlanır? Hemen söyleyeyim, dijital ortamda her şeyi yasaklamak doğru değildir. Çünkü bu yasağı hiçbir zaman uygulayamayacaksınız. Boyun dijital dünyada üçgenin tepesi üzerinde durduğu ters üçgen etkisi var. Resmi hayal edebiliyor musunuz? Evet, alışılmadık bir şey. Burada en üstte yasaklayan, kısıtlayan ve cezalandıran yasal normlar var. Aşağıda da bütün bunların yeterli olmayan idari aygıtı var ki. Çünkü dijitalde çok fazla ekipman olamaz. Bu dünyanın küreselliğini anlıyor musunuz? bu belgeleri ofisten ofise taşımanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bu belge bir anda herkesin aklına geliyor. Bazen internetten bilgiyi kaldırın diyorlar. Kaldırıyor. Dolayısıyla dijital yasakların düzenlenmesi gerektiğini anlamak önemlidir. Prensipleri, ahlaki ilkeleri ve başka dayanan rasyonel bir temelde dayanan düzenlemeler lazım. Bazı durumlarda evet teknik olarak yasaklar gereklidir. Ama genel olarak çok etkisiz bir araçtır. Bunu başaramayacağız. Çocukların sosyal ağları veya GPT sohbetlerini kullanmasını engelleyemeyiz. Ekaterina uh -huh. Vasilievna, sorun ne? Konut ve belediye hizmetleri yasasının nasıl olduğu şartlı olarak belli. Yapay zika ile ilgili yasa nasıl olmalı? Sıratıyor gibi. Peki şu anda nasıl bir durumdayız? Yapay zekanın gelişimi ve bu da yasa. Birbirlerine ne kadar yetişiyorlar veya birbirlerini ne kadar geçiyorlar? Yani zamanında yetişmişiz. Belki de bunu çok önceden düşünmüşüzdür. Belki de tam tersini. Artık yetişmek için koşmamız gerekiyordur. Hayır, dijitalde yasalar her zaman peşinden yetişmeye çalışıyor. Yasa koyucular ve düzenleyiciler olarak teknolojiden her zaman güvenli bir mesafede olmalıyız. Böylece bir yandan onu durdurmamalıyız. Diğer yandan da halkımıza zarar vermesini izin vermemeliyiz. Yapay zekada da durum aynı. Teknoloji doğdu. Şu anda hayatımızda yaygın olarak kullanılıyor. Düzenleyici bunu telafi ediyor. Ama tam da bu uygulamanın nasıl uygulandığını görme, riskleri değerlendirme, bu konuda yapılmış bazı uluslararası çalışmalara bağlı bakma fırsatımız oldu. İşte tam da bu nedenle bugünden itibaren rahatlıkla bazı şeyleri yasaya dahil edebileceğimizi söyleyebiliriz. Size bir örnek vereyim. Örneğin yapay zeka ile içerik etiketleme. Ama bu haklı bir talep. Yapay zekayı kullandınız mı? Kullandığınızı yazın. Örneğin tıp gibi daha karmaşık endüstriye de var. Süreçteki işlerin bir kısmının yapay zeka tarafından yapıldığını da belirtelim. Bu konuda değerlendirme yapmak neden önemli? Peki bu neden gerekli? Çünkü tüketici haklarını korunması gerekiyor kişi her zaman bir makinenin yardımına reddetme seçeneğine sahip olmalıdır. Bunun korunması gerekiyor. Size bir örnek vereyim. Artık pek çok otomatik çözüm var. Yapay zeka tarafından da kabul ediliyorlar. Bu tür bilgi sistemleri örneğin kamu alımlarında mevcuttur. Burada bilgi sistemi çeşitli göstergelere dayanarak bağımsız olarak kararlar alır. Kamu ihale kanununa göre otomatik karar verildiğinde buna itiraz edilmiyor. Komisyonsa itiraz ediyorlar. Komisyona başvurabilirsiniz. Çünkü orada insanlar var. Ama burada karar otomatik olduğu için ilk edilemez. Aslında bu kişinin anayasal hakların ihlalidir. Çünkü bir kişi kendisi hakkında verdiği kararların bir başka kişi tarafından incelenmesi ve kabul edilmesi hakkına her zaman sahip olmalıdır. Eğer bir kişiye sadece katılmama seçeneğini tanırsak, tırnak içinde en umut verici, fantastik geleceğe giden yol budur. Dolayısıyla bu durumda etiketletmenin olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu etiketletmeyi hemen uygulayamayacağımızı anlıyorum. Yani bazıları kullanacak, bazıları etiketleyemeyecek. Ama etiketletme yoluyla yapay zekayı kullanma kültürünü yerleştirmemiz gerekiyor. Bu birincisi, yapay zeka sistemlerinin sınıflandırılması, geliştiricinin sorumluluğunda olup bu ya kullanıcıya ya da başkasına ait olacaktır. Yani orada belli süreçler, belli sistemler var. İşte bunu herkesin görmesi gerekiyor. Devlette nasıl sistemler görmesi istiyoruz. Düzenlemek istiyoruz değil mi? Peki hangilerini istemiyor? Bunu da anlamamız lazım. İnsan sağlığı ile ilgili olan sistemler kesinlikle evet. Kamu yönetiminde hükümet kararlarının alınmasında kullanılacak sistemler kesinlikle evet. İnsanlar bana yasamada yapay zekadan yaralanıyor musunuz diye soruyor. Ben genel olarak yasalarda kullanılmıyor. En azından şimdi öyle ama mevzumuz bu değil. Devlet kararları varsa bu sistemlerin düzenlenmesi, algoritmanın net anlaşılması, hangi veri bilgilerin öğrenildiği kayıt altına alınması gerekiyor. Ancak ev içi sistemler, yapay zeka, oyuncaklar vs. var. Tamam, şimdi bu tür örnekler muhtemelen düzenlemenin kapsamına alınmayabilir. Dolayısıyla görev hiç de basit değil. İkaterina Vasilievna, sayenizde artık milletvekillerinin sadece genel olarak yayınlanan genel kurul toplantılarına değil, her gün nasıl çalıştıklarını anlamış olduk. Buradan işler nasıl yürütülüyor? Bir milletvekilinin günü nasıl geçiyor? Evet, bizim çalışma günümüz gelenekseldir. Geleneksel kabul edilir. Ama iş yoğunluğunun çok fazla olmasına bağlı olarak ben hayatım boyunca hiçbir işte çalışma gününü saat veya norm olarak hesaplamadım. İş gününüz nasıl hesaplanıyor? Sonuç odaklı çalışmayı severim. Yani benim için zaman dilimi gerekirse bazı şeyler üzerinde günlerce çalışabiliriz. İşte son günden. Muhtemelen bundan sonra buna benzer çok örnek vereceğinizin farkında mısınız? İşte son gelişmelerden biri. <laughs> Yani biliyorsunuz bir kanun çıktığında yani çok gergin bir dönemde burada pek çok temsilciyi görebilirsiniz. Evet, büyük kalabalıkları görebilirsiniz. Burada danışmanlarımızla ve hukukçularımızla yani tabloların son örültüşleri yapılırken ve hali hazırda yayınlanmaya doğru giden bu yasal nüanslar üzerinde çalışırken yani genel kurul oturumuna veya orijinalin hazırlanması sırasında kanunun savunulmasının yapılması gerektiği anda böylesine çok önemli bir tartışma bazen burada yapılır. Yani sabahın ikisine üçüne kadar. Çünkü bunlar tabiri caizse yoğun saatler kabul edilebilir. Evet böyle şeyler oluyor. Bazen burada bir karar vermemiz gerekiyor. Birkaç düzenleme arasında bir karar almamız gerekiyor. Bu tür uzlaşma bulmamız gerekiyor. Evet öyle toplanıyoruz. Bulana kadar oturuyoruz. Evet orada iki üç saat tartışabiliriz. Yani bu da normal bir uygulamadır bu arada uzlaşma bulma bekerisi nedir? Nasıl geliştirilir? Siz milletvekili olarak oldukça deneyimlisiniz. İkinci dönem çalışıyorsunuz. Ondan önce bölgede çok büyük bir kamu çalışması katmanı var. Bana göre direnlik ile uzlaşma aramak temelde iki farklı tutumdur. Hangisine daha çok bağlı kalıyorsunuz? Вот вы какой придерживаетесь чаще? Я вам хочу сказать сидишь внус во время кистерам Бьюк Сиасед, не Yani bu çoğunlukla bir taktiktir. Yani belirli bir normun derinlemesine çözümlemeyi gerektirir. Yani çeşitli türden seçenek arayışları bir tür değişkenlik demektir. Çünkü aslında dünyada çok az zorunluluk böyle mutlak şeyler vardır. Veya hiç yok veya yok. Çünkü kesin emir olduğunuzda benim ilk başlarda en acemi milletvekili olduğumda yaptığım gibi normla hareket ediyorum. Bence her şey ayan beyan ortada gibiydi. Tartışma başladığında meslektaşlarım şüphelerini dile getirmeye başlıyor. Ben de grup sırasında benim için benim bakış açıma göre, deneyimime göre yani hayat pozisyonuma göre değerlendirmeye başlıyordum. Ama toplumda bu olguya tamamen farklı bakan pek çok farklı grup, pek çok farklı insanlar. Her zaman ticaret veya buna benzer bir şey, yani ticaret daha organize oluyor. Yani bunlar genel olarak profesyonel olarak lobi faaliyeti yürüten, bunun için özel olarak tasarlanmış bir aygıta sahip olan ve tutumlarını çok örgütlü bir biçimde ortaya koyan konsolide topluluklardır. İşte çarqvıcı bir nümunə. Bir skuter yasası benim ən böyük kabusumdur. Amma özücə şeylərdən bəhs edək. Yani orada insanların açıkça ihtiyaç duyduğu açık bir şeyi yapıyormuşuz gibi görünüyor. Çünkü skuterların güvenli olmayan kullanımıyla ilgili taleplerin sayısı sayılmayacak kadar fazlaydı. Aynı zamanda kamuoyu tartışmaları başladığında bunu parlamentoda sürekli yapıyoruz. Anlaşılan o ki tek duyulan şirketlerin sesi oldu. İkinci grup yani tüketiciler grubu. Bunlar genelde halk kaldırımlarda yürüyen yayalar. Onlar organize olmamış. Örgütlenmemişlerdir. Bir yerlerde seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ama böyle bir örgütlü bir bilgi akışı yok. Siz onları mı temsil ediyorsunuz acaba? Evet, öyle olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu durumda, tekrar söylüyorum, bazen bu örgütlü grupların sesinin ardında oradaki hizmetin gerçek alıcısının sesini duymak çok zor oluyor. Yani örgütlenmemiş gruplar, sıradan insanlar genellikle dağınıktır. Aslında bu grupları duyabilen tek kişi de millet vekilidir. Biz bunu yapmalıyız. Dolayısıyla esas olan herkesin sesini duymaktır. Neden korkulu rüya oldu? Çünkü ciddi bir mücadele verdik. Orada çok karmaşık bir kamuoyu tartışması yaşandı. Nekroluk yazmayı bile önerdiler. Neyse üzücü şeylerden bahsetmeyelim artık yeter. Yani oldukça karmaşık bir olay. <laughs> Şu anda örnekleri hatırlatmayı önermiyorum bununla nasıl başa çıkacağı hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bir yandan da doğru şeyleri yapıyor gibi görünüyorsunuz. Ama öte yandan gerçekten gerekli olup olmadığını düşünüyorsun. Lazım. Çünkü şirketlerin bazı konsolide iş gruplarının arkasında onları destekleyen sermayenin olduğunu çok iyi anlıyorum. Ama bizim arkamızda kaliteli yasalara kavuşması gereken insanlar var. O zamanlar günde 4-5 röportaj verdiğim hatırlıyorum. Biz de meslektaşlarımla aynı zamanda ortaklarımızla birlikte görevleri paylaşıyorduk. Bunun için karşı tarafın sesinin duyulmadığı tek bir platform kalmasını istemiyoruz. Kamu boyunda muhalefet var, perde arkasında bazı şeylere karşı muhalefet var. Ama her hal yukarıda tekrar söylüyorum, eğer kendinize güveniyorsanız, eğer güçlü uzman görüşleriniz varsa, eğer kanaatiniz varsa, eğer konuya hakimseniz, o zaman sonu sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Scooter tartışmasının sonucundan memnun musunuz? Biz de ikinci aşamayı başlattık ve ona için hükümete gönderdi. Bu yasada idari bir araç eksikliği vardı. Yani genel olarak kurallara göre doğrudur. Ama aynı hızı sağlamanın zorlukları da var elbette. Evet, bunu anladığımızı varsayalım. Artık hızı ölçebiliyoruz. Ama bir sabit kaydetme aracımız yok. Yani bir araba için araç plakası gibi. Ama skuterların plakası yok. Şimdi ise İçişleri Bakanlığı ile birlikte sigorta şirketleri aracılığıyla kayıt olma imkanı konusunda bir çalışma yürütüyoruz. Sigorta numarası verildiğinde bu numara kameralar tarafından kayıt altına alınacak. Yani prensip olarak hız ölçüm prosedürün sorununu söz verdiğimiz gibi çözüyoruz. Aslında tartışma yapılırken sadece araç kullanım kültürü oluşturalım ki herkes hız sınırlarını bilsin istiyorduk. Scooter tabelası yukarıda gibi ama şimdi bu meseleyi genel olarak planlandığı gibi tamamlıyoruz. ülke olarak kişisel verilerin muhtemelen en zengin ve iyi düşünülmüş düzenleyici modellerden birine sahibiz. Aslında uluslararası ilişkiler uzmanlarımız bunu kabul ediyor. Ancak bir nüans var. Yönetim yani idari kısım bizim zayıf noktamız. Düzenleyici her zaman bütün bu standartlara uyumu denetleyemiyor. Normların tamamı her zaman. Ama sert kanunlar uygulanmasının zorunlu olmamasıyla telafi ediliyor mu? Şu anda öyle oluyor. Peki bu büyüme sancılar mı yoksa üstesinden gelebilecek miyiz? bu alan sorunudur. Hatta bu sorun bizimle ilgili değil. Çünkü artık kişisel verilerin sahibinden bahsediyoruz. Milyonlarca insandan bahsediyoruz. Kişisel verileri hazırda milyonlarca şirket kullanıyor. Benzeri görülmemiş miktarda kişisel veri biriktiriyoruz. Bunlara ihtiyaç duyulmadığı zamanda biriktiriyoruz. Bunlara gerek yok ama yine de veri toplamaya devam ediyorlar. Şu anda dijital dünyada bu süreçleri organize eden bir kültür oluşuyor. Yani yasaldan ziyade daha etik bir düzenleme mi olacak? Yasal düzenleme var. Ama bakın şimdi nesnelik sonsuza kadar genişliyor. Buna göre cihazların bu şekilde büyümeyeceği açık. Mesela operatörlere gereksiz veri toplamamayı öğretmemiz gerekiyor. Artık kimliklerin kağıt kopyalarını yasakladık. Normun eğilimsizce uygulandığı açık. Şubat ayında yürürlüğe girdi. Mart ayında kopyalamaya devam ediyorlardı. Şimdi mesela bazı oteller artık kimlik kopyası çıkmıyor. Sadece sadece bilgilerinizi giriyorlar. Bu kadar yeter. Kopyaları, evet evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. evet evet. Yon yon, binanın arkasında buluyorduk. İşte beklenmedik bir etki. Bu bir toplama kültürü. Sonra alt birimden talep ediliyor. Yani biz kendi verilerimizi istemeye başladığımızda bugün size verileriniz sızdırıldı şeklinde bir mesaj geliyor. Şimdi bunu yasayla düzenlemiş olduk. Bugün düzenleyici bir kurum bir sistemde veri sızdırıldığına dair bir sinyal aldığında ve bunun sistemin bildirme yükümlülüğü olduğunda evet. Evet, ya da kendisi sızıntıyı tespit ettiğinde size dikkatli olun verileriniz bir şirket tarafından sızdırıldı diye bir mesaj geliyor. Peki dikkatli ol ne demek? Ne yapmak gerekiyor? Böyle durumlarda dikkatli olmanız ve ne beklendiğini, neler olabileceğini anlamanız gerekir. Eğer banka kartı bilgileriniz oradaysa o zaman tabii ki onları değiştirmeniz gerekiyor. Bunu yapmak çok kolay. Bu biyometri değil. Değiştirilebilir. Eğer orada banka kartları olmasaydı ama bir cep telefonu numarası olsaydı yakın gelecekte büyük ihtimalle bir servisten banka güvenliğinden bir çağrı alacağınızı anlamalısınız. Banka güvenliği paranızı güvenli bir hesaba aktarmak isteyip istemediğinizi soracaktır. Bu nedenle bakmanız lazım. İkincisi bununla ilgili şikayette bulunmak gerekiyor. Şu veya bu konu hakkında bir soruşturma talep etmek gerekiyor. Şimdi bu mekanizma devreye girdi. Çalışıyor. Ne kadar ileri giderseniz bu mekanizma o kadar çok çalışacaktır. İşte bu nedenle kişisel verilerin sızdırılmasına ilişkin cezaları artık arttırdık. Ama komşu ülkelerimiz olan Avrupa'da cirun cezası var. Yani bir veri sızıntısına izin verirseniz bu veriyi hiç toplamamaktan veya korumaktan yani korumaya para xərçayıb tam güvənliyini sağlamatan paraq cihazı onlarla qat daha bahalı və mal olacaqdır. cüzi bir para cezası var şimdilik. Çünkü bu bir keresinde dilenme ile ilgili sormuştunuz. Bu piyasadan büyük bir dilengin geldiği anlardan biri. Çünkü hiçbir iş adama doğal olarak herkesin verip biriktirdiği düşünüldüğünde bu riske girmek istemiyor. Dolayısıyla yapay zekayla bu teknolojinin gelişmesiyle kişisel verinin değeri daha da artıyor. Çünkü kişisel veriler bunların dizileriydi. Bunlar puanlamalardır. Bunlar herhangi bir modeldir. Yani bunlara olan talep daha fazla fazla olacak ve daha iyi korunmaları gerekecek. Ama bu büyük ekibin içine girdiğinizde ve Kostana İl Meclisi'nde çalıştıktan sonra bu kadar çok asistanınız olduğunu fark ettiğinizde bunun sizin üzerinizde kişisel olarak nasıl bir etkisi oldu? Tabii ki bir fark olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü oradaki ekipler doğal olarak daha küçük. Meclis elemanları aslında bir nevi ağrı gibidir. Çünkü orada il meclisi üyeleri görevde olduklarından aslında yapmalara gereken çok iş var. Bu da açık. Bu muhtemelen yetkinin daha fazla olduğu anlamına geliyor. 9 yıl bölge meclisi üyeliği yaptım. Daimi komitenin başkanlığını yaptım. Orada amanat grubunun başkanlığını yaptım. Size şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen orada anlamaya başlamıştım. Bölgesel düzeyde çözülmeyen birçok sorun var. İşte bir adam geliyor ve size diyor ki siz merkezi bir karar alınmadan yani ülke düzeyinde bir şey yapmadan eliniz kolunuz bağlı kaldığını anlıyorsunuz. Meclise ilk geldiğimde bugün bir meclis milletvekilinin sahip olduğu bütün fırsatları gördüm burada kaybedecek bir dakikanın olmadığını anladım. Çünkü birçok soru yıllardır duyduğum sorular başka şeylerin yanı sıra yasaların yardımıyla çözülebilir. Bir şey daha söylemek istiyorum. Hem bölgede hem burada ama burada daha çok, çok iyi, çok profesyonel, çok ilgili bir uzman kişiler vardır. Belki de ben çok şanslıyım. Dijital komitede böyle insanlar var. Dijital yasalar komitesinde. Ben komitemizin diğer yasa tasarlarına gelen olarak başkanlık ediyorum. Uzmanlar arasında bilim insanları, profesyoneller, bu sektörlerin emektarları kişisel zamanlarının fida ederek tartışmalara katılmaya hazır pek çok insan olduğunu öneriyor, getirdiklerini görüyorum. Belki de şanslıyım dediniz. Peki, Kazakistan vatandaşlarının çeşitli uzmanlık alanlarında bu yasama faaliyetine bazen tamamen ücretsiz olarak katılmaları konusunda meslektarlarınız ne diyor? Her yıl kanaatimce tecrübeyle sabit bu faaliyet her yıl daha da artıyor. Kamusal kabul o filyanın kardeşi açısından da öyle. İnsanlarla karşılaştığınızda daha önce bir kişi sadece bir sorunla gelirdi. Ama şimdi birçok kişi gelip yasada neyin değiştirilmesi gerektiğini biliyorum. Bu yüzden size geldim diyor.